Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Excel uyumluluk modunun kullanımını göstereceğim. Normalde Excel programına ait eski sürümler yeni sürümler içerisinde kullanılabilir. Yani yeni programlar eski çalışmaları direkt olarak destekler. Ancak bunun tam tersi, yani e, eski programlar yeni sürümlere ait e, çalışma e, kitaplarını desteklemez. Şimdi elimizdeki eski bir çalışma e, kitabını yeni sürüm içerisinde açarsak ne olur bunu görelim. Normalde e, çalışma kitabımızın içerisinde gördüğünüz gibi boş bir çalışma kitabımız var şu anda. Dosya e, sekmesi altındaki bilgi başlığı altında çalışma kitabı koru, e, sorunları denetle ve sürümleri yönet şeklinde üç ayrı düğmenin yer aldığı bir e, bölüm vardır. Eğer biz eski sürüme ait bir çalışma kitabını, örneğin şu çalışma kitabımız eski sürüme ait, bu çalışma kitabımızı eğer açacak olursak, açtığımızda şurada gördüğünüz gibi bir uyumluluk modu şeklinde bir uyarı gelecektir. Bu bize çalışmanın eski sürüme ait olduğunu göstermektedir. Çalışmanın eski sürüme ait olduğunun bir diğer e, izahı şöyle açıklanabilir. Eski sürümde e, grafikler bölümünde yer alan şu mini grafikler ve dilimleyici gibi özellikler yer almaz. Dolayısıyla eski sürümlerde bu tür özellikleri kullanamazsınız. Eski sürüme ait bir dosyayı kullana, e, yeni özelliklerle birlikte kullanabilmek için bunu yeni sürüme dönüştürmeniz gerekir. İşte bu amaçla dosya sekmesindeki bilgi başlığı altına gittiğimiz zaman biraz önceki şu üç seçeneğe ilave olarak dönüştür şeklinde yeni bir seçenek karşımıza gelecektir. Bu seçeneğe tıkladığımızda e, çalışmamızın yeni sürüm olarak kaydedilmesi için bize bir uyarı geldi ve ben bunu e, yine şuradaki masa üstüne sınav sonuç listesi e, ve yeni şeklinde bir isim altında kayıt ediyorum. Arzu edersem burada çalışma kitabının E, görüntülenme biçimini de böyle bir simgeyle göstermek yerine resim olarak göstermek istersem şu bölümü de işaretleyebilirim. E, bunu işaretlediğimiz zaman e, görüntü resim olarak kaydedilecek demektir. Şimdi yeni uzantısıyla, yani dosya ismine yeni ekini vererek bunu kaydediyorum. Ne diyor? Çalışma kitabı geçerli dosya biçimine dönüştürme işlemini başarıyla tamamladı. Geçerli dosya biçiminin yeni ve gelişmiş özelliklerini kullanmak için çalışma kitabını kapatıp yeniden açmanız gerekiyor. Çalışma kitabını şimdi kapatıp yeniden açmak istiyor musunuz diye sorduğunda evet yanıtını vererek ne yapıyorum? Çalışma kitabını tekrar açıyorum. Böylece e, şu anda artık bu yeni sürüm haliyle e, kullanılabilir duruma geldi. Dolayısıyla da buradaki mini grafikler kısmı bakın etkin, dilimleyici yine etkin hale gelmiş oldu. Eski sürümler ile yeni sürümler arasındaki e, bir diğer farkı ise şöyle gözlemleyebilirsiniz. Eski sürümlerde şu Excel simgesi daha küçük ve kare biçiminde görülürken yeni sürümlerde şöyle kenarı yuvarlatılmış bir şekilde görülmektedir. Ayrıca üzerine geldiğimiz zaman tür başlığı altında eski sürüm olduğunu, diğerinde ise yeni sürüm olduğunu burada görebiliyoruz.